Merhaba Yağız, nasılsın?
İyiyim.
Ne kadar süredir geliyorsun ABAMER Mental Aritmetiğe?
2 haftadır.
Sayılar söylesem işlem yapar mısın benimle beraber?
Yaparım.
2 artı 2 eksi 3 artı 1 artı 5 artı 2 artı 9 artı 8 artı 3 eksi 4 artı 2 artı 2 eksi 1 artı 7. Kaçmış sonuç?
35.
Aferin sana. Bir tane daha yapalım mı?
Yapalım.
4 eksi 2 artı 5 artı 9 artı 3 artı 8 artı 7 artı 5 artı 5. Kaçmış cevap?
44.
Teşekkür ederim Yağız.